Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Çok güzel bir sitede harika bir villa tanıtmaya geldim size. 2+1 İngiliz'den satılık full eşyalı ama istenirse 3+1 de yapabiliyorsunuz burayı. Hatta 4+1 de yapabiliyorsunuz. Harika bir site içerisinde denize uzak değiliz arkadaşlar. Maksimum 1,5 kilometre uzaklığımız var. Harika bir havuzumuz var. Sosyal anlamda gayet güzel bir site. Ortak kullanım bir havuzumuz var ama bazı villaların kendine ait havuzları da mevcut. Bu yüzden bu havuzu çok kişi kullanmıyor. Birazdan eve bakacağız. Bahçesi çok geniş. Bahçe kullanım alanı tamamen size ait, mükemmel bir evden bahsediyorum. Şöyle havuz kısmını bir göstereyim. Sonrasında evin içerisine bakacağız. Güzel bir havuzumuz var. Havuz barı var. Yazın aktif şekilde çalışıyor orası. Burada zaman geçirebileceğiniz çokça alanımız var. Çocuk oyun alanımız var. Kendine ait park alanı mevcut. Gayet de güzel bir yer. Hazır havada güzelken tadilat da bitti. Aslında daha önce burayı tanıtmıştık. Tadilat yapılacaktı. Tadilat komple bitti. Tertemiz bir yer. Hiçbir eksiği yok. Havuz gerçekten çok geniş. Çocuk havuzumuz da var. Burada 3 tane villamız kaldı. Daire diyecektim. 3 tane villamız kaldı. Bakacağımız villanın fiyatı 125 bin pound arkadaşlar ama güzel bir pazarlığı var. Güzel bir pazarlıktan kastım işte pound bazında biraz indirim yapılacak. Ona göre değerlendirmek gerekiyor. Hemen şu karşıda bir tane var. 6,5-7 milyon istiyor. Ama buraya baktığınızda şu an 4 milyon 500 bin lira civarında bir rakama geliyor. Pazarlıkla biraz daha uygun alınabilir. Ben çok da mantıklı bir yer. Alınabilecek gayet güzel bir yer. Burada da sosyalleşmek adına oturabileceğiniz, zaman geçirebileceğiniz barbekü alanları var. Tabi bahçeniz de geniş. İsterseniz burada da insanlarla oturabiliyorsunuz. Ama bahçeniz zaten çok güzel bir bahçe. Girişimiz buradan. Girdikten sonra hemen şu karşıdaki eve bakacağız. Yemyeşil bir bahçeden bahsediyorum. Sitenin her tarafı yeşil. Zeytin ağaçlarıyla birlikte muhteşem gözüküyor. Genelde Akbük hep yeşil arkadaşlar. Akbük'ü ben bu yüzden seviyorum. Bakın kuş seslerine uyanacaksınız burada. Yaz kış oturan aileler de mevcut. Genelde İngilizler ağırlıktaydı burada. Son zamanlarda bizim gurbetçi kesim gelmeye başladı. Yine İngilizler de bu sitede mevcut. Şimdi bu villaya bakacağız. Şu bahçe alanı tamamen bize ait. Hemen şöyle bir örnek gösterelim mi eve girmeden? Bakın şu şekilde istenirse bahçenizi tamamen ayırabilirsiniz. Ve bu şekilde camlarla kapatıp 3+1, 4+1 haline getirebilirsiniz. Teras kısmını da kapatabiliyorsunuz burada. Bu bahçe alanı tamamen bize ait. Bu kadar bahçe bana yetmez diyebilirsiniz. Haklısınız, daha göstereceğim. Bu kadarla bitmiyor. Çok geniş bir bahçemiz var. Buradan itibaren başlıyor. İsterseniz bunu eğer evcil bir hayvanınız varsa biraz daha yükseltip tel örgüyle de kapatabilirsiniz. Çimçitle buraya uygun, estetiği bozmayacak, görüntüyü bozmayacak bir şeyle de kapatabilirsiniz. Şu bahçe alanı tamamen size ait arkadaşlar. Burayı istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz.
İsterseniz bir oturma yeri ya da bir hobi bahçesi gibi de kullanabilirsiniz. Bahçenizde zeytin ağaçları, palmiye ağaçları ve meyve ağaçlarıyla dolu bir alan sizi bekliyor olacak. Ve hemen yan taraftaki gibi orada aslında şöyle bir seramik yapmışlar. Oraya bir oturma alanı yapmışlar yan komşunuz. Siz de öyle değerlendirebilirsiniz. Şuraya kadar bir gidelim, bir bakalım şu bahçenin boyutunu bir gösterelim. Buraya kadar tamamen size ait bir bahçe alanınız var. Gayet de güzel duruyor. Dediğim gibi bitkilerle kapatabilirsiniz ya da biraz daha tel örgü ve çimçitle tamamen burayı izole hale getirebilirsiniz. Yan taraf gibi şuraya bir oturma alanı yapabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı artık. Bahçe kullanım alanları her villanın kendine ait arkadaşlar burada. Zaten bu yönetim tüzüğünde de geçiyor. Bu yüzden burada rahat davranabiliyorsunuz. 2+1 dediğim gibi 3+1 yapılabilir. Deniz manzaralı bir yer. Deniz de göreceksiniz. Birazdan yukarıdan göstereceğim. Geniş balkonu var. Ebeveyn banyosu var. Ev gayet güzel. 3+1'e de çevrilebiliyor olması çok büyük bir avantaj. Şu an mesela girin internet sitesine. O sarı ilanların atıldığı internet sitesine. Arkadaşlar 2+1 daireler 4,5 milyon civarında. Ben size bahçeli güzel bir villa sunuyorum. Buranın aidatı neydi aylık? Aidatını unuttum. Eğer bakacağım. Eski videolarda söylüyor olmam gerekiyor. Orada da söylemiyorsam yorum kısmına yazacağım. Onu da söylemiş olalım ve yavaş yavaş eve doğru girelim. Evin dış cephesi daha önceki çekimde çok kötüydü. Boyanması gerekiyordu ve gördüğünüz gibi boya işlemi bitti. İçeride de hiçbir eksik kalmadı. Hemen kişisel eşyalarınızla taşınabileceğiniz bir yer. 2+1 bana yeter derseniz hiçbir masraf yapmadan taşınabileceğiniz bir yer. Bu giriş bize ait. Hemen şöyle girelim eve doğru. Gayet güzel, tertemiz bir ev sahibi olacaksınız ve fiyat, dediğim gibi arkadaşlar, fiyat gerçekten çok uygun. Çok uygun bir fiyata sahip olacaksınız. Şimdi girer girmez sağ tarafta bir lavabomuz var. Bakalım ilk önce oraya hemen bir gösterelim şöyle hızlıca. Bu şekilde misafirlerin kullanabileceği bir lavabomuz var. Hatta bir 10 santim aşağıda yapılmış. Bu güzel olmuş. Bu da gayet kullanışlı hale getiriyor. En azından su dışarıya gitmez kötü bir durumda. Şimdi burayı istenirse kapattırabilirsiniz. Şu koltukları biraz ileriye çekip kapattırabilirsiniz. İki tane çift kişilik koltuğumuz var. Televizyon ünitemiz, televizyonumuz ve üst tarafında bir klimamız mevcut. Gayet geniş bir alanımız var burada. İstenirse bu alanı da değerlendirebilirsiniz. Yani oraya bir ahşap sütunlarla lavabonun önünü kapatıp bu koltukları biraz daha yakına çekebilirsiniz. Hatta televizyon ünitesini bence bu tarafa da alabilirsiniz.
Gayet güzel olacaktır. Mutfak gizli gibi tamamen böyle araya alınmış. Güzel bir mutfağımız var. Gördüğünüz bütün eşyalar kalıyor arkadaşlar. Sadece dışarıda birkaç eşyayı göstereceğim. Onlar gidecek. Bu gördüğünüz eşyaların tamamı burada kalıyor. Günlük kiraya da isterseniz bu evi verebilirsiniz ve bir gelir sağlayabilirsiniz. Gelmediğiniz günlerde site buna da müsaade ediyor. Gayet güzel bir site. Dolapların içlerine bir bakalım mı? Gösterelim hatta biz onları. Çünkü bazı dolaplar çok kötü durumda oluyor. İnsanlar geldiğinde farklı bir durumla karşılaşmasın. Dolapların içerileri gayet güzel, kullanışlı. Hiçbir deforme olmuş alanda yok burada. Değil mi? Güzel bir ev. Gayet şık, tertemiz. Artı buradan balkona çıkabiliyoruz. İki taraftan da balkona çıkabiliyoruz. Sineklikler de yapılı. Bu da güzel olmuş. Şöyle geniş bir balkonunuz var arkadaşlar. Böyle bir geniş balkon bence kapatılmalı. Neden? Hem kışın hem de yazın burada oturabilirsiniz. İkinci bir salon gibi düşünün burayı. O kadar güzel olmuş ki. Sadece şu bahçe mobilyaları gidecek. Şunlar gidecek. Bunları bir arkadaşlarına söz vermişler. Onlar alacaklar. Buradan aşağıda inebiliyorsunuz bahçe kısmına. Bir de şu buzdolabını gördünüz. Bu buzdolabı da arkadaşlar arızalı zaten. Bu da çöpe gidecek. Geri kalan eşyalar kalacak. Buradan bahçe kısmından da iniş çıkış yapabiliyorsunuz. Çok daha mantıklı olmuş. Gayet güzel bir ev dedik. Yavaş yavaş yukarıya doğru çıkalım. Dışarıda kediler var, içeriye girmesin diye kapıyı kapatacağım. Sineklikler yapılı dedik. Ev gerçekten güzel. Gayet şık. Bakın 2+1 bir daire fiyatına siz villa sahibi olacaksınız. Ayağınız toprağa değecek, havuzunuz olacak, bahçe bakımınız yapılıyor olacak. Ayrıca şunu da söyleyelim. Başta söylemem gerekiyordu ama bizi sürekli takip edenler videonun sonuna kadar izliyor. Böyle arada da bilgileri verdiğimi biliyor olmanız gerekiyor. Burada herhangi bir su ücreti ödemiyorsunuz. Çünkü burada bir kuyu var arkadaşlar. O kuyudan su pompalanıyor. Bahçe, havuz ve evin içinde kullanılacak bütün sular oradan temin ediliyor. Yani bir şebeke suyuna para ödemiyorsunuz burada. Ha, bu demek değildir ki bu evin iskanı yok. İskanı var tabii ki. Ama yapılırken zamanında bir kuyu kazdırmışlar. Oradan da güzel bir su çıkmış. Bu suyu da test ettirmişler. Hem evlerde hem havuzda hem de bahçede kullanıyorlar. Bu da sizin su parası ödemenizi engelliyor. Hem de suyunuzun kesilme ihtimalini ortadan tamamen kaldırmış oluyor. Siz sadece burada elektrik ücreti ödüyorsunuz. Aidat kısmında su da dahil. Gayet güzel geniş merdivenler var. Şimdi bu katta aslında bu kat son kat gibi gözüküyor ama değil. İki tane odamız, bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Sonrasında bir balkona çıkacağız ve oradan Teras kısmına çıkacağız ve yukarıda da anlatacağım neler yapabileceğimizi. Hemen şöyle banyo lavaboya bir bakalım. Tertemiz bir banyo lavabomuz var arkadaşlar burada. Klozet zaten değişti. Gayet güzel olmuş. Burada ısıtıcımız var. Duşakabin burada mevcut. Ve burada da bir dolap yapmışlar. Güzel olmuş ama bence çok gereksiz bir dolap. Bunun yerine sabit bir dolap yapılabilir. Gayet de güzel olur. Burada da yine bir lavabomuz var. Altına da çamaşır makinesi koyabilirsiniz ya da yukarıyı kapattırıp kullanabilirsiniz. Şimdi nereden çıkalım balkon kısmına? İlk önce buraya bakalım, sonra diğer odaya bakalım. Burada ebeveyn banyolu bir odamız var. Bu odadan da balkona çıkabiliyoruz. Diğer odadan da gayet güzel. Burada bir yatağımız var. Dolap, karşıda bir makyaj masası ve burada bir ebeveyn banyosu mevcut. Ev aydınlık, güzel güneş alıyor. Şimdi burada şu yapılabilir. Yani şu duşakabin kaldırılabilir. Yarım camla, hemen şuradan küçük bir camla burası kapatılabilir. Çünkü bu geçiş daralmış, ters tarafa yapmışlar kapıyı. Aslında buradan gelmesi lazım kapının. Ama tersi açıldığı için dar bir alan. Burası da gayet geniş. Bu arada bunda ıslanacak hiçbir şey yok. Altında dolap olmadığı için bunu tamamen de kaldırabilirsiniz. Böyle de kullanılabilir. Güzel de olacaktır bu şekilde. Gayet şık, tertemiz, geniş bir alan. Bakın odalar da geniş arkadaşlar. 2+1 fiyatına villa sahibi olacaksınız. Bu da önemli bir olay. Bahçeniz var, havuzunuz var. Site bakım yapılıyor. Bahçeniz temizleniyor. Havuzunuz siz geldiğinizde hazır oluyor. Bunlar önemli şeyler. Çünkü müstakil bir evde siz her şeyle kendiniz uğraşmanız gerekiyor. Ama burada sadece küçük bir aidat ödeyerek her şeye sahip olabiliyorsunuz. Güzel bir arka balkon var. Hava almak için ideal. Bu evde zaten göstermiştik. Bahçesi falan çok güzel. Mesela bunun bahçesi arkadakinden daha geniş bu arada. Güzel bir bahçesi var. Şöyle bir dönelim mi? Şöyle bir etrafımızda dönelim. Şu alanı da bir göstermiş olalım. Gayet güzel yatak, dolap, her şey yerli yerinde ve her şeyi sığdırabileceğiniz alanlar var. Burada seyyar bir yatak daha var. Güzel. Kliması da hazır. Başka bir eksiği de yok. Hemen şu odaya da bakalım. Şimdi burası da güzel bir oda. Çift kişilik yatak olabiliyor. İki tane tekli yerleştirmişler. Burada küçük bir dolabımız var. Küçük dediğime bakmayın. Gayet de güzel bir dolap. İki kişi için yeterli bir dolap olacaktır burası. Artı tavan yüksekliği de güzel. Perdeler de takılı. Hiçbir eksik yok. Hemen taşınabileceğiniz bir yer. Artı bitti mi? Bitmedi. Bakın şurayı insanlar kapatıyor. Burayı göstereceğim hemen yan taraftan. Burayı ve teras kısmını kapatıp oda haline getirebiliyorsunuz. Mesela şu odaları büyütüp yukarıda da bir tane oda yapabiliyorsunuz ve bir tane de seyir terası yapabiliyorsunuz. Gayet de mantıklı oluyor. Buradan merdivenlerle teras kısmına çıkıyorsunuz. Şurada da bir depo alanımız var. Geniş bir depo alanı. Kullanmadığınız bütün malzemeleri buraya yerleştirebilirsiniz. Ve şöyle baktığımızda da yemyeşil bir alan sizi bekliyor. Zeytin ağaçları zaten evin boyunda büyümüş artık. Hemen üst kısma da çıkalım.
Bakın sadece şurası üstün, alt balkonun üstünü kapatmış. Bir kullanım alanı kendine yaratmış ve üst tarafı da bir gösterir misin? Şurayı da kapatıp tamamen oda haline getirmiş. 3+1 dev gibi bir oda yapmış. İstenirse siz de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunda herhangi bir yasaklama ya da sorun yok. Gayet geniş bir terasımız var. Terasın seramikleri değişti bu arada. Şu evi buradan da bir gösterir misin? Buradan daha net anlaşılabilir bence. Her tarafı kapatmış arkadaki ev. Üst tarafı da oda yapmış. Alt tarafı da oda yapmış. Nasıl isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Ve şöyle bir deniz manzaramız var. Hatta biraz daha yakınlaşıp gösterelim bunu. Çünkü gözün gördüğünü görmek kamerada çok zor. Ama şu an ben net bir deniz manzarası görüyorum ve çok da güzel gözüküyor. Buradan baktığınızda Akbük'ün neredeyse yarısını net bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkada da havuzu görebiliyorsunuz. Gayet güzel bir ev gezdik. Bana göre de mantıklı alınabilecek evlerden bir tanesi. 125 bin pound. Şu anda 3 milyon 500 bin TL civarında mı? 4 milyon 500 bin TL civarından bir rakam yapıyor. Tam hesaplayamadım. Bir hesaplasana. 36 40'tan çarpalım mesela. Biz aslında bunu hesaplamıştık ama ben unuttum. Benim hatamdan dolayı kusura bakmayın. Ne yapıyor? 4 milyon 500 bin TL civarında bir rakam yapıyor. Pazarlığı da mevcut tabii ki. Pound üzerinden pazarlık yapılacak ve pound ödemesi olacak. Burada iki tane daha var elimizde bundan başka. Diğerleri de aynı fiyatlar ama bence en şerefiyelisi, en alınabilir olanı ve en çok pazarlık yapanı burası. Bu yüzden burayı tanıttık. Diğer yerlere de bakabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Deniz manzaralı çok güzel bir villa gezdik. Bana göre de alınabilecek en mantıklı yatırımlardan bir tanesi olacaktır. Artık bunun kararını siz verin. Eğer farklı bir bilgi istiyorsanız da yorum kısmına yazabilirsiniz. Ya da WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz. Bizim videoları ilk defa izliyorsanız da bir abone ol butonuna da tıklarsanız bize destek vermiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın.